Dün akşam Katar Emiri ile ABD Başkanı Joe Biden Beyaz Saray'da görüştü. ABD Başkanı Biden Beyaz Saray'da Katar Emiri Temim bin Hamad El Sani ile ortak basın toplantısı düzenledi. Biden, Katar'ı ABD'nin NATO dışı önemli bir müttefiki olarak belirlemeyi planladıklarını açıkladı. Bununla ilgili habere baktığımızda ikilinin yine 20 milyar dolar aşan Boeing'le Katar arasındaki anlaşmayı imzaladığı da belirtiliyor. Katar, Amerika'dan çok sayıda yolcu uçağı satın alacak. Başkan Biden, Katar Emiri ile bir araya gelirken görüşme öncesinde de açıklamalarda bulundu. Katar'ın Orta Doğu'da ABD'nin en önemli müttefiği olduğunu söyledi. Biden ve El Sani'nin Orta Doğu'da güvenlik, refah, küresel enerji kaynakları, Afganistan ve daha fazlasını içeren bir dizi konuyu ele aldığı notu da düşülmüş. ABD Savunma Bakanı Austin'den açıklamalar geldi. Kendisi Katar'la yeni bir ortaklık dönemine girdik açıklamasını yapıyor. Füze ve insansız hava araçlarıyla düzenlenen saldırılardan kaynaklanan tehditlerin artması üzerine ABD ile Katar'ın bu saldırılara karşı entegre operasyonlar için yeni bir ortaklık yapacağı duyuruldu. Resmi temaslarda bulunmak üzere ABD'de bulunan Katar Emiri Pentagon'da ABD Savunma Bakanı Austin'le görüştü. Görüşme öncesinde gazetecilere yapılan açıklamada ABD'nin Katar'la ortak olduğu ifade ediliyor. Katar'ın iki askeri üssünde 124 bin Afgan mültecinin olduğunu da hatırlatalım. Katar'ın eylemlerinin binlerce hayat kurtardığını söylemek abartı olmaz cümlesi kullanılmış. Ayrıca sizin sayenizde Kabil Havalimanı açık tutmayı başardık. Son C-17'lerimiz ayrıldıktan sonra uçaklarınız daha iyi bir yaşam arayanları uçurmaya devam etti. Burada gerçekten güvenilir bir ortak ve güvenilir bir lider olarak öne çıktığınız açıklamasını yapıyor. Katar'ın ABD tarafından NATO üyesi olmayan büyük ortak olarak tanımlanmasına ilişkin değerlendirmelerde bulunarak ortak tehditlerle mücadele edeceğiz açıklamasını da yapıyor. Açıklamalarda yine Katar Devlet Başkanı da açıklamalarda bulunurken ABD ile Katar arasında güçlü ortaklığa işaret ediyor. El Sani bölgede güvenlik ve istikrarın sağlanmasına yardımcı oldukları için Amerika'ya teşekkür ediyoruz açıklamasını da yapıyor. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu Kan'ın haberine göre Rus ordusunun Suriye'de çalıştırdığı elektronik harp sistemlerinin Tel Aviv'de Uluslararası Ben Gurion Havalimanı'nda elektronik sistemleri olumsuz etkilediği duyuruldu. Lazkiye, Suriye'de bulunan İran-Rus ortak üssü Hümeynim üssünde Rusya'nın çalıştırdığı elektronik harp sistemlerinin İsrail Tel Aviv'e giden uçakların GPS sistemlerinde elektromanyetik karışıklık meydana getirdiği ve dolayısıyla bir mektubun Rusya'ya gönderildiği duyuruldu. Moskova, İsrail'in talebini reddederken söz konusu sistemlerin bölgedeki askerleri korumak amaçlı tasarlandığı vurgulandı. Rusya'nın gelişmiş savunma sistemlerini çalıştırmasının Akdeniz'in doğusunda var olan elektromanyetik alanı bozduğuna dikkat çekiliyor.
Ayrıca İsrail'de bazı kesimlerin söz konusu durumu Rusya'nın Suriye'ye yönelik İsrail saldırıları konusunda ülkede ev sahibinin kim olduğunu gösterme çabası şeklinde yorumlanıyor. Kan Haber Ajansı'na konuşan İsrail Hava Yolları'nda bir şirkette çalışan pilotun elektromanyetik etkinin 2019'un başlarında oldukça güçlü olduğunu ancak daha sonra bittiğini fakat son 4 hafta içerisinde Ben Gurion Havalimanı bölgesinde benzer olumsuz durumlara tanık ettiklerini ifade ediyorlar. Hümeyni Üssü'nden görüntülerde görmektesiniz. Uydudan çekilen Hümeyni Üssü görüntülerinde Rusya'nın buraya çok sayıda savaş uçağı konuşlandırdığını görmekteyiz. Sadece savaş uçağı değil, yine Rusya'nın buraya çok sayıda savunma sistemi konuşlandırdığını da görmekteyiz. Rusya, Suriye'deki Hümeyni Üssü'ne büyük önem veriyor. Tam olarak Lazkiye'de bulunduğunu da söyleyelim. Yine Suriye'de bulunan Rus deniz üssüne yakın bir konumda yer alıyor. Üsse baktığımızda çok sayıda savaş uçağı, S-300 hava savunma sistemleri, elektronik harp sistemleri ve çok sayıda zırhlı askeri aracın buraya konuşlandığını görmekteyiz. Muhalifler sık sık buraya roket atışı da gerçekleştiriyor. Bunu da not düşelim. Burada Rus askeri polisi görev yapıyor ve Esad rejimini korumakla görevli. Esad'ın en büyük askeri üssü burada bulunuyor. Diğer haberimiz İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın sınırlarına asker konuşlandırdığı Ukrayna'yı ziyaret ederek destek gösterisinde bulunacağı duyuruldu. Başbakanlık Ofisi 10 numaradan yapılan açıklamada kendisinin bugün Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşeceği duyuruldu. Ziyarette Johnson'ın Ukrayna'nın Rus enerji kaynaklarına bağımlılığını azaltmaya destek amacıyla 88 milyon sterlinlik yeni finansman desteğini de açıklaması bekleniyor. Ziyaret öncesinde değerlendirmelerde bulunan Başbakan, nasıl yönetildiklerini belirlemek her Ukraynalı'nın hakkı, bir dost ve demokratik bir ortak olarak İngiltere, Ukrayna'yı yok etmeye çalışanlar karşısında Ukrayna'nın egemenliğini korumaya devam edecek açıklamasını yapıyor. Rusya'yı diplomatik bir çözüm bulmak, kan dökülmesini önlemek için geri adım atmaya ve diyaloğa çağırdı. Ziyarette Johnson'a İngiltere Başbakanı Liz Truss ve çok sayıda yetkili eşlik edecek. Ancak Truss'ın testinin pozitif çıktığı, dolayısıyla negatif PCR testinin beklendiği belirtiliyor. Ziyaret öncesi Truss, hükümete Rusya'ya karşı sert yaptırım yetkisini veren tasarıyı parlamentoya da sunmuştu. Böylece Rusya'nın Ukrayna'ya daha fazla sınır ihlali yapması halinde Moskova için stratejik öneme sahip sektörlerde herhangi bir şirkete yaptırım uygulanacak. Rusya'nın Ukrayna'da yönetimi devirmek için kendisine yakın bir rejim kurma planı yaptığını duyuran İngiltere, Kiev'de anti-tank silahlarının da varlığına dikkat çekiyor.
Rusya'dan önemli bir açıklama geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Afganistan özel temsilcisi Zamir Kabulov, Afganistan'da bahar aylarında Taliban yönetimine karşı geniş çaplı direnişin ihtimal dahilinde olduğunu söyledi. Rus haber ajansı TASS'a konuşan yetkili, Afganistan'da etnik gruplar arası protesto gösterilerinin arttığını, kış mevsiminin sona ermesini mütakip Taliban yönetimine karşı geniş çaplı direnişin olacağını söylüyor. Taliban hareketi ve uluslararası toplumun ülkede sosyoekonomik durumu istikrara kavuşturmak için derhal harekete geçmesi gerektiğini de ifade ediyor. Batı'nın Afganistan'ın ulusal mali varlıklarını ve yabancı partnerlerin artan sosyal ve mali yardımlarının serbest bırakılmasının zorunlu olduğunu ifade ediyor. Afganistan'ın kuzeyinde Faryab vilayetinde 13 Ocak'ta Taliban'ın Özbek asıllı komutanı Mahdum Alim Rabbani'nin Taliban güçleri tarafından gözaltına alınmasının ardından protesto gösterileri düzenlenmiş. Göstericiler Rabbani'nin acilen serbest bırakılmasını talep etmiş ve bazı Taliban silahlarını ele geçirmişlerdi. Taliban sözcü yardımcısı İmamullah Samangani ise aynı gün yaptığı açıklamada gösterileri bastırmak için güç kullanacaklarını duyurmuştu. Rabbani daha önce Taliban'ın askeri konvoyunun Faryab sorumlusu olarak görev yapıyordu. Bunu da hatırlatalım. Özbekistan'a gidiyoruz. Özbekistan'da Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından kararname imzalanarak 63 mahkumun affedildiği duyuruldu. Özbekistan Cumhurbaşkanlığı basın ofisinden açıklama yapılıyor. Mirziyoyev, işledikleri suçtan pişman olan ve düzelme yoluna giren mahkumların affedilmesine ilişkin kararname imzaladı. Kararnameye göre toplam 63 mahkumun yararlanacağı af çerçevesinde 44 mahkum salıverilecek, 19 mahkumun ceza süresi kısaltılacak. Affedilen mahkumların ikisinin 60 yaş üstü kişilerden oluştuğu notu da düşülüyor. Evet dostlar, haberlerin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.